Merhaba arkadaşlar. Kıymetli dostlarım, önümüzde bir Ramazan bayramı arefesindeyiz. Şimdi biliyorsunuz sürekli bizi bekleyen süreçlerden bahsediyoruz. Benzer öngörüler filan. Arkadaşlar aslında bu olaylara aylık ya da yıllık olarak bakmayın. Şu anda içinde bulunmuş olduğumuz süreç 2023 29 Ekim'de başlayan ruhsal uyanışın birinci yılındayız. Henüz daha ruhsal uyanışın etkileri başlamadı arkadaşlar. Yani başlamadı dediğim şu. Önce bir sıkıntıya maruz kalmamız gerekiyor. Bu yıl bu sıkıntılar başlayacak. Zaten hani nükleerden şundan bundan bahsediyoruz ya, bunlar bunun öncüsü. Asıl olaylar arkadaşlar 2025 yılında gerçekleşecek. Tabi onlar da o zaman geldiği zaman söyleriz. Şimdi bayramdan sonra arkadaşlar insanların yaşayacağı durumlarla birlikte ilerleyen süreçte artık parapsikolojik, metafizik, kuantum fiziği her neyse arkadaşlar. İşte bu olaylar artık yavaş yavaş artacak. Bununla birlikte ruhlar yaşadıkları durumla uyanışa geçecekler, dirilişe geçecekler. Öldükten sonraki diriliş arkadaşlar. Ölü halde bulunan ruhlar uyanışa geçecek. Ve bu uyanışla birlikte arkadaşlar ilk Anadolu'da etkileri yaşanırken tüm dünyada da büyük karışıklıklar baş gösterecek. Ve bu Amerika'da, Avrupa'da, Almanya'da, hatta daha birçok yerde birçok karışıklık, can ve mal güvenliği başta olmak üzere birçok insan yani bizim Anadolu'ya gelecek. Türklerden bahsediyorum. Tabii ki diğer insanlar da gelebilir. Hatırlarsanız Ocak ayında İsrail ve İran meselesini söylemiştik, dile getirmiştik. İsrail'in İran'a saldıracağı, bunun tamamen bir tiyatro olduğunu ama İran halkının ne İranlı İsrailli yöneticiler tarafından ne de İranlı yöneticiler tarafından umurunda olmadığını, buradaki amacın ne İran olduğunu ne de İsrail olduğunu, buradaki amacın Türkiye olduğunu, Türkiye'nin yakınına yerleşebilmek olduğunu defalarca kez dile getirmiştik. Keza bugün görüyorsunuz ki İsrail ile İran arasındaki olayları. Arkadaşlar gidişata baktığınız zaman toplum basiret ve feraseti çoğunluk yitirmiş durumda. Gelecek kaygısı, endişesi, maddi problemler, bilmem neler, cartlar, curtlar. Ülke tamamen şu an bir bataklığa durmuş durumda. Zaten nükleer meselesi de gerçekleştikten sonra iyice bunun cilası olacak. Bu süreç zarfında arkadaşlar, bu süreç zarfında işte her şey tam burada değişmeye başlayacak. İşte o zaman biz de bazı konuşamadığımız şeyleri çıkıp rahat rahat konuşmaya başlayacağız.
Bizim amacımız uyanışa katkı sağlamak. Elimizden geldiğince ruhsal uyanışa katkı sağlamak. Zaten şu an burada beni dinliyorsan bunun da tesadüf olmayacağını bil. Hiçbir şey tesadüf değil. Ruhsal sistem karşılaştırıyor, duymanı sağlıyor. Ve unutma, bilgi ne kadar alırsan o kadar anlatmak zorunda kalırsın. Bunu da bil. Hepimiz aynı yolun yolcusuyuz arkadaşlar. Daha öncesinde vermiş olduğumuz tarihler vardı. İşte 2027, 2033 diye. Arkadaşlar, şu tarihleri bir not alın. Size 4 tarih bırakacağım. 2013, 2023, 33 ve 43. Bu 4 tarihi unutmayın arkadaşlar. Her biri bir enerjinin kesişim tarihi ve her biri çok önemli tarihler. Çok önemli tarihler. Şu anda 2024 yılındayız. 2025 ve 2024 yılı insanlığın unutamayacağı iki büyük yıl olacak. Özellikle şu nükleer meselesinden sonra yaşanacaklar ve dahil olmak üzere insanlığın hatırlayıp hatırlayıp unutamayacağı zaman dilimi olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar.